Kapatıver abi kapıyı. Onlar kendi elleriyle enerji kapanmış ya.
Kapıyı kapatın kapıyı.
Kapıyı kapatın.
Elle kapat elle. Yapamıyor diyor lan çocuk. Gülün ona gülün gülün. Gülün onlara gülün.
Tam aşağı, tam ortada bir anda dıt dıt ses geldi, kapı açıldı abi, biz orada durduk. Arka itfaiye aradık, geldiler.
Ne kadar bekliyorsun?
Bir saatten beri. Bir saat oldu.
Nasıl nefessiz falan kaldın mı?
Kaldık abi, ölüyorduk az kalsın. İtfaiyeye çok teşekkür ederiz. Çok seviyoruz.
Ve yarım 45 dakika boyunca durduk yani orada abi.
Yani abi.
Neden merdivenden inmediniz asansör?
Abi arkadaşın ayağı sıkıntılı, kıramıyor diye. Ben onu asansöre hem bindirdim, ben de gittim.
Aynen.
Orada baktım abi, ortada dıt dıt diye ses geldi. Tuşlar bir anda durdu yani. Kapıyı kapatamıyoruz, sıfıra basamıyoruz, hiçbir şey olmuyor, baktık. Direkt oradan kapı açıldı abi. Öyle.